Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz, sağlığınız iyidir. Ben de çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. 1990 yılında Cenap Başman'a iletilen Ruhsal Tebligatların 20. fasikülünü okuyacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Evrensel birleşimi temin maksadıyla eforlar sarf eden insan kardeşlerimize bildiridir. Allah'ın dördüncü düzeni ile ilgili yapılan altyapıdaki çalışmalar, ileri bilinçlerin geri transferasyonuyla bilinçsel zenginlik kazandırılan planetinizde yine bu bilinçlerin ışığı altında süre gitmektedir. Ancak ne yazık ki planet üzerinde evrensel gruplaşmalardaki egodan kaynaklanan ben bilirimci zihniyetlerin yoğunluğu evrensel gruplaşma frekansını ters yönde etkilemekte ve evrensel gruplaşma frekansının yeterli seviye arz etmemesine sebep olmaktadır. İleri bilinçlilerle karşılaştırılmalarınız bizzat sistem tarafından ayarlanmakta ve evrensel nitelikte gruplaşma performansınız sağlanmak istenmektedir. İnsanoğlu kadim dönemlerden beri kendine sağlanan sistemsel imkanları yeterli olarak değerlendirememiştir. İstisnalar hariç. Evrensel gruplaşmalardaki egoya dayalı intizamsızlıklar, Allah'ın dördüncü düzeninin altyapı planı olan Mevlana planının yerleştirilmesiyle ilgili çalışmalar yapan hulus sahibi dostlarımızın hüsnü niyetlerini rencide etmektedir. Sizlerin tabiriyle kurunun arasında yaşın yanması gibi değerlendirilen bu durumlara asla izin verilmeyecektir. İnsanlık kadim dönemlerden beri sistemik mekanizmaların denetimi altında seleksiye edilmektedir. Allah'ın dördüncü düzeni bizler için çok önemlidir. Bunun önemini şu anda planetiniz üzerinde yaşayan ileri bilinç sahibi dostlarımız bilmektedirler. Daha önce verdiğimiz bir mesajı burada yineliyoruz. Lütfen dikkat ediniz. Mevlana planının yeryüzüne yerleştirilmesi için yapılacak her hareket Allah'ın dördüncü düzeni için yapılacak olan ilahi bir hizmettir. Mutat insan, doğal gürz bünyesinde cereyan eden tekamül sikluslarının belirli bir aşamasında ortaya çıkan tanrısal bir güç birimidir. Ancak mutat insanın tali tekamülü, asli tekamülün ilk basamağı sayılan evrensel tekamüle kadar sürer. Tali tekamül süreçleri planetinizde insanın olgunlaştırılması maksadıyla dinsel öğretilerle geçiştirilmiştir. Bu süreçlerden sonra uygulamaya sokulan evrensel tekamül süreçleriyle ilgili sistemik programlar, insanlığı süper insanlık realitesine hazırlamak için tanzim edilmişlerdir.
Olgun insanın olgunlaştırılması sınırsızdır. Tekamülde sınır yoktur. Her kemalden öte mevcut bulunan ve bir önceki kemale göre daha da makbul sayılan belirli bir kemal derecesinde de sınırlılık yoktur. Sınırsız olanın sınırsızlığı tek tek birimlere de yansımış bulunmaktadır. Bu sınırsızlığın mutat insan bilinciyle kavranması imkansızdır. Son insanlık sınırı diye bilinen kat-ı mükemmeliyenin insanı, dini doyuma erişmiş ve belirli seviyede kemalata haiz insan numunesidir. Bu insan numunesindeki nefsaniyet terbiye edilmiş bir halde bulunmaktadır. Yapılması gerekenleri yapılması gereken yer ve zamanda yapabilen bu insan numunesinin evrensel tekamül süreçlerinde de başarılı olacağı muhakkaktır. Zira bu insan numunesinde egoya dayalı olan ters tutumlar zuhur etmeyeceği için evrensellik aşamaları sıhhatli ve süratli bir şekilde itmam edilecektir. Bu aşamalara ileri tekamül aşamaları da diyebilirsiniz. Unutmayınız, tekamül ilahi nihayedir. Tekamülü sınırlandırmak kendinizi sınırlandırmaktır. Kendi tekamülünüzü bir noktada sınırlandırmak istiyorsanız kendinizi beğenmeye devam ediniz. Kendini beğenmeyen insan biliniz ki tekamülüne ket vurmamış ve tekamül etmektedir. Gruplardaki çalışmalarınızda ben bilirim zihniyetleriyle hareket etmek sizlerin evrensel tekamülünüze ket vurur. Ben bilirim zihniyeti egoya dayalı olan ve evrensel düşünceye sığmayan bir zihniyettir. Kendinizi kimlere ispat etmek istiyorsunuz? İspat etmekle ne kazanacaksınız? Bu hareketleriniz sizlerin toplumsal baş belası olan egonuzu kabartmaktan öteye gitmez. Sonra siz neyi kimlere ispat etmek istiyorsunuz? İspat etmek istediğiniz her ne varsa bu zaten irşat kanallarıyla insanlığa verilmektedir. Bunlara yorum katmak sizlere hiçbir şey kazandırmaz. Sizlere verilen mesajlar çerçevesinde hareket ederseniz evrensel konseyce matlup görülen evrensel denge frekansına rezonanse olursunuz. Kadim dönemlerden beri sistemik mekanizmaların eforları sizleri size kazandırmak amacıyla sarf edilmektedir. İnsanoğlu ne yazık ki bu eforların karşısında çok zayıf kalmaktadır. İnsanoğlu çok atalet sahibidir. Hemen her hususta her şeyin ayaklarına gelmesini beklemektedir. Adımını isteyerek atmaz ki yürüyebilsin, bakmayı görmek istemez ki görebilsin, ayaklarına gelen kısmetin kadrini bilemez ki istifade edebilsin. İmza Evrensel Konsey adına Işık. Burada Kahafistan ile bir diyalog başlıyor efendim. Devam ediyorum. Cenap Başman, burada bir soru sorabilir miyim? İzin verir misiniz lütfen? Kahafisan, elbette dostum, frekans yeterli bir seviyededir. Işıkın getirdiği ışık telekine sistemin devreye sokulması için çok yararlı oluyor.
Cenap Başman, tekamülü sınırlandırmak kendinizi sınırlandırmaktır diye ifade buyuruldu. Kahafisan, evet. Cenap Başman, Tanrılık tohumu olan özün sınırsız tek haşmet Tanrı'dan gelen enerji olduğunu biliyoruz. Müteal orijinalite meyanında bir sınırlandırma mümkün olamayacağına göre buradaki sınırlandırma sözüyle ne kastedildiğini izah eder misiniz? Kahafisan, serbest olmayan değerlerce yapılan sınırlandırmalar kastedilmiştir. İnsanın bedene bağlılığından ortaya çıkan ve nefsaniyet diye tabir edilen egonun desfonksiyonuna bağlı kaile alışlar. Cenap Başman, tekamül süreçlerinde insanın bilinçlendirilmesi amacına dayalı olarak sarf edilen sistemsel eforlar hakkında bilgi verir misiniz? Kahafisan, sınırsız tekamül süreçlerinin ilk aşamalarının belirli bir yerinde kendini mutat insan olarak bilen kozmik birimin insanı kamil diye bilinen insan planına kadar olan tekamülü Rabsal ve ruhsal düzenin denetimi altında gerçekleşmektedir. Buna dini doyumla ilgili olan tekamül aşamalarında mutat insanın evrensel konseyce matlup olan olgun bir seviyeye getirilmesidir de diyebilirsin. İşte bu merhaleden sonra olgun insanın pişirilmesi gerekiyor ki devreye teknolojik düzen giriyor. Cenap Başman, yani bu evrenselliğe adım atılmasından sonra teknolojik düzen olgun insanın üzerinde denetim fonksiyonerliğini başlatır mı diyorsunuz? Kahafisan, elbette. İnsanlığın olgunlaştırılmasıyla ilgili öğretiler kadim dönemlerden beri felsefik veya dini terminolojik ifadelerle bilinir olmuştur. Tasavvuf denilen kadim tebligatlara dayalı öğretilerin müştemilatı Rabsal ve ruhsal düzenlerin eforlarıyla teşmil edilmiştir. Ancak burada dikkat edilirse teknolojik düzenle ilgili eforlardan söz edilmiyor. Zira teknolojik düzen insan planının yeryüzünde ortaya çıkmasından hemen sonra cariyeti müessir gerekli fonksiyonunu ortaya koyar. Yani teknolojik düzenin hitabı insan planınadır. İnsan olan insanıma hitabım denildiğinde biliniz ki oradaki hitabı yapan yüce haşmet insan planına teknolojik düzenin varlığı üzerinden yapmaktadır. İnsan olanın insanlığın evrensel tekamül süreçlerindeki ihtiyaca cevap veren düzen teknolojik düzendir. Cenap Başman, evrenselliğe ilk adımı atabilecek insan olan insanın bu tekamül aşamalarını bir bir geçmesini sağlayan teknolojik düzenin eforları hangi amaca hizmet babından gösteriliyor?
KH Fisan, Allah'ın dördüncü düzeni diye de nitelendirilebilen süper insanlık realitesinin kurulmasıyla ilgili ilahi amaca hizmet maksadıyla gösteriliyor. Süper insanlık realitesi, süper insan numunesi gerektirir. Evrensel ilk numune, süper insan numunesine namzet bir üye, evrensel ilk numunenin teşkilinden sonra da süregiden tekamülün o numuneye kazandıracağı her ne varsa tanrısallık payesinin insan olan insana verilmesi icabatından kaynaklanmaktadır. İnsansal kozmik birimin süper bir bilinç kazanması için her ne lazımsa yapılıyor. Doğal gürzün teşkil edilmesindeki amaç süper insan numunesinin ortaya çıkarılmasıdır. İşte böyle bir bilinç seviyesindeki varlık için evrenler kurmak veya çözmek işten bile değildir. Bu varlığa tanrısal insan da denilebilir. Cenap Başman, tanrısal insan sözü bana hiç yabancı gelmiyor. Gruplaşma temini maksadıyla bulunduğumuz toplantıda bana verilen mesajı burada okumak istiyorum. Müsaade eder misiniz? Kahafisan, okuyunuz. Cenap Başman, Ra bilinciyle kaim olarak yaşayan varlıklar birer tanrıdır. Bu tanrıların varlıklarında bulunan her bir hücre bir insan bilincindedir deniliyor. Kahafisan, evet öyledir. Burada soracağınız nedir? Cenap Başman, biz biliyoruz ki mutat insan numunesinin varlığındaki her hücrenin belirli bir mahiyette fonksiyonerliği söz konusudur. Her bir hücrenin bir insan olabileceğini bilgi kitabında okumuştum. Sorum şöyle. İnsansal kozmik birimdeki bilinç, Ra bilinç seviyesine gelmesi için kendi bütünselliğindeki her hücrenin insan bilincine mi gelmesi lazım? KH Fisan, doğal gürz bünyesindeki mevcut insansal potansiyelden işlenerek ortaya çıkmış olan bir bilince haiz varlığa tanrısal insan sözcüğünü kullanabilmemiz için o varlıktaki bilinç seviyesinin doğal gürz dahilinde itmam edilmesi gereken tekamül aşamalarında ayrı ayrı yaşanılarak kazanılan olgulara dayalı bir yücelikte bulunması gerekmektedir. Öyle ki böylesi varlıklar doğal güçte bulunan her varlıksal bilinç performansıyla ayrı ayrı yaşamların bir bir olgularıyla mücehhez kılınmışlardır. Sizlerin tabiriyle bir karıncadan yaşadıklarının, bir nebati mevcutluktan güzellik saçtıklarının, bir akarsudan coştuklarının bilincinde olarak yaşam sürdüren her insan, insan birer tanrısal insandır.
Cenap Başman, yani başka bir ifadeyle tanrısal insanın bilincine heplik bilinci diyebilir miyiz? Kahaf İhsan, evet ama neye göre heplik değil mi? Cenap Başman, elbette hiçliğe göre heplik. Kahaf İhsan, bak dostum şöyle diyelim. Ra bilinci, diğer bir ifadeyle tanrısal insan bilinci, hiçlikten doğal gürz bünyesine sokulan ham bilinç enerjisinin muayyel tekamül fraksiyonlarından geçirilmesiyle kazanılıyor. Doğal gürdeki mevcut insansal potansiyel şu veya bu merhalede belirli bilinçsel kıymet belirtir ki bu kıymetteki bilince Ra bilinci denilebilmesi için süper insanlık realitesinin bir üyesi kabul edilen bir varlığın bilinciyle eşdeğer bulunması gerekmektedir. Süper insanın gücü tanrısaldır. Öyle ki bu gücünden yeterli bir miktarını bir yere temerküz ettiği anda o noktada istediği bir değişikliği derhal sağlar. İstediği kainatsal koordinatlarda istediği yaratıları gerçekleştirebilir. Süper insanın süper olan bir insanlık realitesinin tahakkukuyla ilgili fonksiyonerliği doğal gürzün dışında da süre gitmektedir. Bu fonksiyonerlik doğal gürzün inkıtaya uğratılmasından sonra da devam edecektir. Bu kadar sohbet yeterlidir dostum. Hoşça kal. Cenap Başman, hoşça kal, görüşmek üzere. Evet efendim. Fasikül 20 burada sonlanıyor ve bizlere Ra bilinciyle ilgili bunun nasıl bir bilinç seviyesiyle ilgili olduğu tanımlanıyor. Burada tanrısal insan nedir? Bu tanımlanıyor özellikle bu diyalogta. Bu diyalogların öncesinde de gruplaşmalarla ilgili uyarılar yapılıyor. Mevlana planının yeryüzüne yerleştirilmesi için Allah'ın dördüncü düzeni için yapılacak olan ilahi bir hizmetin egolar devreye girdiğinde nasıl sekteye uğradığıyla ilgili çok büyük uyarılar yapılıyor ve bir mesaj veriliyor. Lütfen dikkat ediniz diyor buradaki metin bizlere. Yani evrensel birleşimi temin maksadıyla eforlar sarf eden insan kardeşlerimize bildiridir diye başlamıştı. Bu fasikül hatırlarsanız dikkat ediniz diyor. Egolarınız üzerinden bu Mevlana planının yeryüzüne yerleştirilmesi için yapılan her hareket egolarınız devreye girdiğinde Sekteye uğruyor deniliyor efendim. Tekamülünüzü, kendi tekamülünüzü sekteye uğratıyorsunuz deniliyor. Bu konuda da bir uyarı almış bulunuyoruz. Evet efendim, Evrensel Konsey adına ışık tabi imzasıyla bu uyarıyı alıyoruz. Daha sonra da karşılıklı Kahafisan ile Cenap Başman arasında geçen diyaloglar üzerinden süper insanlık realitesi, süper insan numunesi gerektirir. Ra bilinci soruluyor. Bununla ilgili tanımlamalar yapılıyor demiştik efendim. Son bir fasikülümüz kaldı. 20. fasikül, 21. fasikül kaldı. Bu fasikülü de bir sonraki videoda okuyacağız. Görüşmek üzere diyorum. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.